A yüz bir dokuz Kasım Perşembe. Aldın aldın, herkesin ihtiyacına göre elektrikli ev aletleri. Bluetooth kulaklık yüz doksan dokuz lira. Kablolu kulaklık üç yüz kırk dokuz lira. Bluetooth hoparlör yüz doksan dokuz lira. Çocuk dijital fotoğraf makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira. Akıllı saat beş yüz doksan dokuz lira. Web kamera yüz lira. Bluetooth kulaklık T V S dört yüz yetmiş dokuz lira. Saç kurutma makinesi iki yüz yetmiş dokuz lira. Saç sakal düzeltme makinesi yüz doksan dokuz lira. Varlı su dalgası saç maşası üç yüz yetmiş dokuz lira. Ultrasonik hava nemlendirici üç yüz doksan dokuz lira. Cam elektrikli cezve iki yüz doksan dokuz lira. Lüks süpürge bin doksan dokuz lira. Tost makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Waffle makinesi dört yüz yirmi dokuz lira. Yağlı radyatör sekiz yüz doksan dokuz lira. Multi blender seti dokuz yüz doksan dokuz lira.